İslam'ın başkenti olan Medine'yi tarumar etmesinler diye Salman-ı Farisi'nin tavsiyesi doğrultusunda Allah Resulü'nün talimatıyla eşildi. Hendekler eşildi. Koca kayalar çıktı sahabenin karşısına. Dediler ki kapısını çalacağımız Allah'ın Resulü. Ya Resulallah, koca kayalar çıktı karşımıza. Efendimiz dedi ki verin balyozu. Bir balyozu vurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Kocaman kıvılcımlar. Bir balyoz daha kocaman kıvılcımlar. Bir balyoz daha. Her seferinde Allah Resulü dedi ki Şam'ın kızıl saraylarının o burçlarında İslam bayrağının dalgalandığını görüyorum. Bizans kisralarının saraylarında İslam nidasının yükseldiğini görüyorum deyince Mekke müşrikleri dediler ki <laughs> şu Muhammed'e bakın ya aleyhissalatu vesselam. Şu Muhammed'e bakın. Açlıktan karnına taş bağlamış, yiyecek ekmek bulamıyor. Koca Bizans, koca Şam, İran saraylarının fethedildiğinden bahsediyor. Şuna bakın diye dalga geçtiler. Fethedildi mi Bizans? Şam'ın saraylarına İslam'ın bayrağı, ezan-ı Muhammedi'nin Allah'tan başka ilah yok. Hazreti Muhammed Aleyhisselam onun elçisi ve Resulüdür. Nidaları yükseldi mi? Yükseldi. Ufuk bu. Hedef bu. Küçük düşürmeyeceğiz. Biz büyük bir ailenin birer üyesiyiz. Ümmet diye bir ailenin üyesiyiz. Biz büyük bir davanın neferleriyiz. Bu davanın adı İ'lâ-i kelimetullah. Allah kelamı Kur'an en yüce olsun. Kur'an insanların hayatının her zerresine, her noktasına, bireysel, ailevi ve toplumsal hayatlarının her noktasında söz sahibi olsun diye İslam önümüze bir ufuk koyuyor. Biz bu ufkun birer neferleriyiz. Küçük düşünemeyiz. Onun için diyoruz ki Allah'ın izniyle o Kudüs tekrar eski özgürlüğüne kavuşacak. Mescid-i Aksa'da tekrar arabalarımızı kontağını çevireceğiz. Emniyet ve güven ile San'a'dan Hadramevt'e kadar diyor ya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, her şey emniyet ve güvende olacak diyor ya Ebu Zer el-Gıffari, acele etmeyin. O günler gelecek diye Efendimiz böyle bir hedefi gösteriyordu ya. Biz de gideceğiz. Biz gidemezsek çocuklarımız gidecek. Ama biz o Mescid-i Aksa'da İslam ümmeti olarak siyahıyla, beyazıyla, Türküyle, Arabıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, iman eden Rus kökenli, Alman kökenli kardeşim ile, Tunuslu kardeşim ile oraya gideceğiz. Mescid-i Aksa'da alemlerin Rabbine secde edeceğiz. Daha ötesi var. İslam Washington'a da gidecek, ulaşacak. İslam Tel Aviv'e de ulaşacak. Yeryüzündeki bütün kıtalar, bütün coğrafyalar, bütün memleketlerde ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar bizim işimiz bitmez.
Kıymetli kardeşlerim, onun için ömrümüz davamızdan daha kısa. Davamız, ideallerimiz, hedeflerimiz, işlerimiz bizim ömrümüzden daha uzun. Dolayısıyla bu noktadan hareketle şuradaki büyükler küçüklerine de bir miras bırakıyorlar. Bir iz bırakıyorlar. O açıdan bizim konuşmalarımız, fiiliyatımız, çoluk çocuğumuzla buralara gelmemiz ayrı bir kıymet, ayrı bir değer kazanıyor kıymetli kardeşlerim. O açıdan hedeflerimiz, ideallerimiz büyük. Nesillerimize de ben buraya kadar getirdim. Bayrak bugüne kadar benim elimdeydi. Bundan sonra bu bayrak senin elinde evladım. Sen daha da öteye gideceksin. Sen daha da öteye koşacaksın diyeceğiz. Evladı ve iyalimize, çocuklarımıza da biz bu hedefleri koyacağız. Niye? Vaat eden Allah. Bitti. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Olmasını istediği zaman Allah Azze ve Celle biz yaratılmış zayıf, aciz kullar gibi bir şey yapacağı zaman 10 tane adım atmasına ihtiyacı yok ki. Ol der oluverir. O da demiş ki kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Kimin eliyle? Vallahi kim layık olursa. Kardeşlerim, kimin eliyle Allah bu davayı, bu dini hedefine ulaştıracak? Kim liyakatli olursa ahlakıyla, secdeleriyle, fedakarlıklarıyla, fiili adım atmalarıyla, kenetlenmesiyle, iman eden herkesi kardeş bilmesiyle, ailece İslami bir hayata sahip olmasıyla, toplum olarak Müslümanca bir hayatı yaşamasıyla, kim liyakatlıysa Allah bunu onların eliyle gerçekleştirecek. Şeytan Yahu istemese de, Joe istemese de, İslam düşmanları istemese de onlar istedikleri kadar çırpınsın, İslam'ın aleyhine tuzak kursunlar. Allah'ın vaadi haktır, bu yerini bulacaktır. Ama kimin eliyle? Mesele bu ha. Şuradakilerin derdi bu olmalı. Hepimizin derdi bu olmalı. Ya Rabbi ben bu izzete sahip olacağım. Ya Rabbi bu şerefe ben nail olacağım. Benim de bu noktada bir tuz tanesi kadar katkım olsun ya Rabbi. Gücüm daha da çok yetiyor. Daha çok katkıda bulunacağım diyenler bu pastanın büyüğünden payını alırlar. Kardeşlerim, şu hususa da değinmeden geçmeyeyim. Şimdi 8 ay oldu diye demin arz etmiş idim ya, 8 aydır bu kardeşlerimiz bir direniş veriyorlar. Kolay değil ha. Bir tarafın deniz, Şeytan Yahu'nun deniz kuvvetleri oradan Müslümanların etrafını çevirmiş. Öbür taraflar zaten tanklar, tüfekler yukarıdan falan filan. Değil mi? Yani insan aklının izahatta ciddi anlamda zorluk yaşadığı burada bir sahne var. Ama bu sahne insanlığa pısırıkların çok güçlü, cesurmuş gibi gösterildiği bir Rambo filmi değil. Öyle bir Rambo filmi falan izlemiyoruz yani kardeşler. Gerçek bir hikaye var orada. Gerçek bir direniş mücadelesi var. 8 ay. Kolay mı ya? Bu ruha bugün 2 milyarın ihtiyacı var. Bu diz çökmemeye 2 milyarın ihtiyacı var. Bu fedakarlığa 2 milyarın ihtiyacı var. Bu mücadele azmine 2 milyarın ihtiyacı var. Peki ne zaman bu kardeşlerimiz bu sıkıntılardan kurtulacaklar? Ne zaman Gazze bu işgalden kurtulacak? Şimdi tabii sadece kıymetli kardeşlerim, Gazze mi bugün işgal altında? Aynı zihniyet dün Afganistan'da da aynı şeyleri yapmadılar mı? Daha önceki günlerde diyelim, daha öncesine gidiyoruz. Cezayir'de aynı şey yapmadılar mı? Daha öncesine gidiyoruz. Trablusgarp'ta aynı şey yapmadılar mı? Aynı denemeleri Çanakkale'de, Gaziantep'te yapmadılar mı?